Merhaba, ben pedagog Gözde Erdoğan. Ergenlik döneminde ebeveynlerin dikkat etmesi gereken konular nelerdir? Öncelikle ergenlik dönemi pek çok anne baba için korkulan bir süreçtir. Çünkü genellikle ebeveynlerin çocuklarıyla çatıştığı, çocukların anne babalarını daha çok küçük, küçük gördüğü ve artık kapıların çarpıldığı bir dönem olan ergenlik döneminde anne babalar çocuklarına nasıl yaklaşacağı ile ilgili kaygılar taşıyorlar. Bu dönemde anne baba olarak öncelikle çocuğunuzun bir çatışma içerisinde olduğunu kabullenmek birinci adım olmalı. Çünkü çocuğun artık erişkinliğe bir adım kala yaşamı öğrenme sürecinde kendi bedeniyle ilgili değişimlere, yaşamıyla ilgili değişimlerin farkına varabilmesi, arkadaşlıkların önemli olduğu bu dönemde anne babayı ya karşı olan ilişkisini bir nebze uzaklaşması, bir adım uzaklaşması çok normaldir. Anne babalar bu durumun normal olduğunu kabul etmeleri ve çocuğa bu bilgiyle yaklaşmaları önemli. Peki ergenlik dönemindeki çocuğumuza nasıl yaklaşmalıyız? Öncelikle bu dönemin çatışma dönemi olduğunu kabullenmek gerektiğinden bahsettim. Kapılar çarpılacak. Çocuğunuzun size karşı olan davranışlarında fevri çıkışlar olabilir, ses yükselmeleri olabilir ya da çocuğunuzun normalde kurallara uyan bir çocuk olduğunu düşünseniz bile bu dönemde bu kuralları esnettiğini, bazılarını yok saydığını gözlemleyebilirsiniz. Bütün bunları normal karşılayıp aslında çocuğunuzun arkasından koşturarak bunu neden yapmadın gibi sorgulamalardan vazgeçin. Bu ancak aranızdaki ilişkinin zarar görmesine sebep olur. Ebeveynler olarak çocuğumuzun ergenlik döneminde bize karşı olan davranışlarını, olumsuz davranışlarına karşı mümkün olduğunca sakin kalmalıyız. Bir adım geride durmalıyız. Ama çocuğumuzun bu kuralları esnetme sürecine tepkisiz mi kalacağız? Aslında burada çocuğunuzla kurduğunuz ilişki her şeyden daha önemli. Bunu unutmamamız lazım. Bu nedenle çocuğunuzun kuralları esnetmesine karşı sizin de biraz esnek davranmanız gerekiyor. Bu tabii ki bir sınır çerçevesinde gerçekleşmeli. Nasıl sağlayabilirsiniz? Çocuğunuzun istekleriyle kendi beklentilerinizi karşı karşıya getirip belki bir aile meclisi kurup bu aile meclisinde ortak bir yolda çocuğunuzla bir karar alabilirsiniz. Böylelikle çocuğunuzun yaşamındaki ihtiyacı olan o kuralların biraz daha esnediğini görmesi size bir adım yaklaşmasına sebep olurken sizlerin de çocuğunuzun Acaba bir tehlikeyle karşı karşıya mı gibi pek çok kaygıyı barındırdığınız bu dönemde çocuğunuzun sizin de birlikte aldığı ortak kararlara uyum sağlaması ilişkinizi olumlu yönde etkileyecektir. Ergenlik dönemi doğası gereği çok zorlu bir süreçtir aslında. Bu süreç çocuk için çok daha zor, atlatılması güç, pek çok kaygıyı içinde barındırır. Çünkü çocuğunuzun sadece aklı değişmez, bedeni değişir, hormonları değişir, yaşama karşı bakış açısı değişir, entelektüel kapasitesi artar, yaşamla ilgili sorgulamalara başlar. Hatta bu sorgulamalar ebeveynin davranışlarını ve ebeveynle kurduğu ilişkiye kadar, hatta sizin geçmişteki ilişkinize kadar sorgulamalarını sürdürebilir. Bu yüzden çocuğunuzun yaşadığı bu çatışma sürecinin, bu içerideki savaşın anne baba olarak farkına varmanız ve çocuğunuza destek olmanız gerekir. Bunu yapmak çoğunlukla kolay değil. Çünkü çocuğumuzdan ani tepkiler alabilmek, belki de olumsuz davranışlarla, olumsuz cümlelerle karşı karşıya kalmak anne babayı rencide edebilir, üzebilir ya da daha fazla kaygılandırabilir. Ama sabırlı olun, bu dönem geçici bir dönem. Eski, sağlıklı, güzel ilişki kurduğunuz dönemlere tekrar erişeceksiniz. Çocuğunuza bu dönemde sadece yakın kalmaya çalışın. O size izin veriyorsa siz lütfen onun hayatına dahil olun. Ama size izin vermiyorsa, size sınırlar getiriyorsa o sınırlara da saygı duymasını bilin. Ergenlik döneminde arkadaşlar çok değerlidir. Bu yüzden çocuğunuzun elinde sürekli telefonu görüyor olabilirsiniz. Sürekli sosyal medya ya da sosyal ağlar üzerinden çocuğunuzun arkadaşlarıyla kurduğu ilişkisini gözlemleyebilirsiniz. Bu dönemde tabii ki çocuğunuzun güvenlik önlemlerini almalısınız ki ekran gibi, internet kullanımı gibi konularda mümkün olduğunca kotalı kullanımı destekleyin. Çocuğunuzun eline akıllı telefonları verdiğiniz zaman faturalı hatlar değil de kontrollü hatları tercih edin. Evinizdeki internet sınırsız değil, kotalı olmasına dikkat edin. Böylelikle çocuğunuzun tehlikelerden bir nebze erişimini sınırlandırabilirsiniz. Ama çocuğunuza kalkıp sizin satın aldığınız ve bu sana ait dediğiniz telefona karşı da telefonu çok fazla elinde tutuyorsun, hayır bunu günde 2 saat kullanabilirsin gibi bir sınırlama haklı bir sınırlama değildir. Bu yüzden size ait olan bir şeyi sizin nasıl özgürce kullanma hakkınız varsa ergenlik dönemindeki bir çocuğun da elindeki nesneyi özgürce, ona ait olan bir nesneyi, aracı özgürce kullanmaya hakkı vardır. Bu yüzden ebeveynler olarak aslında çocuğunuzun karşılaştığı Çevreyi organize etmeniz ve çocuğunuzla mümkün olduğunca güven ilişkisi kurmanız bu dönemde çok önemli. Çocuğunuzun arkadaşlarıyla kurduğu ilişkisine baktığımız zaman da size eğer arkadaşlarıyla olan ilişkisine dahil etmiyorsa, size arkadaşlarını anlatmıyorsa, ilişkileriyle ilgili iniş çıkışlardan bahsetmiyorsa siz arkadaşlarıyla ilgili lütfen sorgulama yapmayın. Merak ediyorsunuz, belki endişe ediyorsunuz biliyorum ama burada çocuğunuza direkt sorgulamaya almanız onun kendisini kötü hissetmesine, tehlikede hissetmesine ve bu nedenle sizden daha fazla uzaklaşmasına, belki de size dürüst davranmamasına sebep olabilir. Bu yüzden çocuğunuzun size gelmesi için sabırla bekleyin lütfen. Ve ona şu telkini gösterirseniz, sen ihtiyaç duyduğunda ben buradayım diyebilirseniz ve bu güvenli ilişkiyi sürdürebilirseniz çocuğunuz ihtiyaç duyduğunda, size anlatmak istediğinde gelip size anlatacaktır. Sadece yapmanız gereken sabırlı olmak ve bir adım geride durmak.